Merhaba arkadaşlar, Otokoç Eskişehir Fiat'tan filo satış danışmanı ben Uğur Erkaya. Bugün sizlerle Egea Cross Wagon 1.6 dizel otomatik Lounge donanım paprika turuncu aracımızı inceleyeceğiz. Egea Cross Lounge aracımız yenilenen ön panjuru, sis farları, LED ön farları, elmas kesim 17 inç çelik jantları, gövde rengi dikiz aynası kapakları, krom kaplama kapı kolları ve krom kaplama tavan raylarıyla sizlere sunulmaktadır. Egea Cross Wagon Lounge donanım aracımızda anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özellikleri bulunmaktadır. Aracımızın 1.6 dizel motoru 130 beygir güç, 320 Nm tork üretmektedir. Cross Wagon aracımızın iç tasarımına gelecek olursak, deri direksiyon simidi, deri vites topuzu, gri siyah Lounge donanıma özel koltuk döşemeleri, 10 inç tablet ekran, kablosuz şarj, kablosuz Apple CarPlay, kablosuz Android Auto özellikleri, otomatik klima bulunmaktadır. Egea Cross Wagon Lounge aracımıza güvenlik paket eklendiğinde adaptif cruise kontrol, çarpışma önleyici, şerit takip sistemi, yorgunluk algılama sistemi ve trafik levha tabela okuyucusu gibi özellikler eklenmektedir. Egea Cross Wagon aracımızın 550 litre bagaj hacmini yakından inceleyelim. Kampanyalarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için bizlere 0222 335 24 30 numaralı telefonumuz üzerinden ulaşabilirsiniz. Araçlarımızı daha detaylı incelemek için sizleri şubemize bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.